Merhabalar değerli izleyenlerim, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yaprak sarması yapacağız. Yaprak sarmamı yaparken sizlere de tarifini vermek istedim. Umuyorum sizler de tarifimi dener ve e, beğenirsiniz. Hemen o zaman e, tarifime geçiyorum arkadaşlar. Tarifim için karıştırma kabına yıkamış olduğum iki su bardağı pirincimi aktardım. Hemen yaklaşık olarak beş altı dal kadar da e, taze soğanımı ince ince doğrayıp onu da üzerine ekledim. Yine yarım demet kadar maydanozumu da ince ince kıydıktan sonra onu da karıştırma kabıma ekliyorum. E, hemen akabinde yine doğramış olduğum e, bir adet yemeklik soğanımı da üzerine ekledim. Soğanları da ekledikten sonra hemen iki yemek kaşığı kadar domates salçası ekliyorum. Sizler dilerseniz biber salçası da bir tatlı kaşığı kadar kullanabilirsiniz. Ben de olmadığı için kullanmadım ama o da çok güzel lezzet veriyor. Hemen ardından baharatlarımı ekliyorum. bir yemek kaşığı taze nane, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı sumak ve bir çay kaşığı olmak üzere de e, tuz ekledim. Yapraklarım oldukça tuzluydu. Tuzlu e, suyunu akıtsın diye suya da koymuştum. Ama yine e, tuzlu olur diye bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Bu yeterli oldu. Hemen ardından arkadaşlar bir e, adet limonun suyunu da üzerine sıkıp e, bir birer fincan olmak üzere yüz yirmi beş cc'lik birer fincan olmak üzere bir fincan sıvı yağ, ayçiçek yağı yani bir fincan da e, zeytinyağı ekledim ve e, limonumu da ekledikten sonra harcımı elimle güzelce e, karıştırıyorum ve özdeşleştiriyorum. Harcımı güzelce karıştırdıktan sonra hemen vakit kaybetmeden sarma işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hemen harcımı köşeye alıp e, tahtamı koyduktan sonra yapraklarımı sarmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, yaprakların parlak kısmı alta gelecek şekilde zeminime yerleştiriyorum. Bu sap kısım, kısımlarını da kesinlikle atmayın. Bir kaba alın, e, tencerenizin dibine yerleştirdiğiniz zaman yaprakların e, yapışmasını önleyecektir. Parlak olan tarafı zemine yerleştirdikten sonra şöyle kaşık yardımı ile e, bir miktar e, harçtan alıyoruz ve her iki kenarından kıvırıp e, aşağıdan kendimizden olan tarafı aşağıya doğru sarıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet kolay e, yapılan bir sarma işlemi. Yine aynı şekilde sap kısımlarını kopardım. Sap kısımlarını kopardıktan sonra parlak olan e, kısmı zemine yerleştiriyorum. Biraz harcımdan alıp her iki kenardan e, kıvırıp kendimden olan taraftan bastırıp aşağıya doğru sarıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yapraklarımın tamamını sardım. Şimdi tencereme yerleştireceğim. Ee, ilk başta kestiğim e, sap kısımlarını tencereme alıyorum. E, zeminine güzelce yerleştirdikten sonra dizme işlemine geçiyorum. Yapraklarımın tamamını e, dizdikten sonra üzeri için sosumuzu hazırlayacağız.